Elini aç.
Anne.
Nasıl değdin mi?
Evet.
Bundan ben de korkabilirdim ama ne olduğunu hala anlamadım. Istakoz değil gibi geldi
Abi.
Ne o ne o ne o?
bana.
Isır değiyor bak.
Isırırdı gibi.
O benimdir lan.
Ertan bıyıksı yok mu? Bakayım.
Ben seni doğru bir şekilde yönlendireceğim.
Aa! Isırdı.
Isırdı mı?
Isırdı.
<laughs> Siktir gitti ya.
Isırmadı. Oğlum sen bir şey yapacakmış gibi geliyorsun bak.
Kirve yaptım zaten yapacağım merak etme. Oraya başka bir şey koydum.
Evet, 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 evet. Daldır elini. Aa, oyna biraz orada. Bak oralarda bir yerlerde işte paralar.
Yanlış yönlendirmeyin.
Aa! Aa!
Ayıp ayıp. İnsan abisine tükürür mü?
Geldi mi?
Son 20 saniye.
Denk.
Sen daldır elini, daldır elini.
Hangi tarafa?
Evet.
Hadi. Vallahi aldı.
Aldı.
Onar bin lira mı koyuyorlar herkes?
Kazandın.
Ben 10 bin kazandım. 8'i gitti 2 bin kaldı.
Kaç para kazandın diyorum. Nereye ne ödeme yaptın diye sormadım.
10 bin kazandım.
Sen kaç para kazandın?
On bin abicim.
Ben sana <laughs> sormadan direkt ben.
Sen hiç.
Sen iki buçuk kazandın.
Patron ben hiçbir şey kazanmadım.
On bini mi bölüşeceğiz?
10 bin üçe mi veriyoruz şu an?
Gerçekten mi?
Tüh be.
Ben hakkımdan feragat ediyorum.
Bana mı veriyorsun?
Tamam süper.
Sana artık borcum borcum yok. Senin bana 1500 lira vereceğin var.
Eda durduk yere borçlu çıktı.
Oha yine ben nasıl borçlu çıktım? Ya hayır kabul etmiyorum. No no no.
Et etme böyle mi?
Ertan'cığım kendini ifade eder misin? Niye yanlış hesapladın ya da kasti olarak niye yanlış hesapladın anlatır mısın?
Kime dalgındın acaba Ertan?
Aa! Sakın, sakın, sakın.
Aa!
Sakın.
Patron bunları iş üstünde yakaladım ya. Ne yapıyorsunuz ya?
Rıdvan abi bırak kurban olayım bırak. Vallahi
Yeri gelme ne
At, at kardeşim at.
bırak ayağımla iterim seni ha.
olur.
At üstüne.
Yapmayın ya yapmayın. Sen kapatsana. Kanala abone like iste hemen hızlıca kapat.
Onu ağzına sok bin lira nakit.
Onu konuştur abi. 10 bin lira para ödüllü yarışmamız.
Ben taklit, ben ses taklidim yok. Mesut, Mesut konuşsun. Abi konuş hadi ya.
Çok vahşi ama hayvanlar.
Hamsterlar nerede abi?
Hamster yok sen konuş. Diye son buldu.
An itibariyle son bulmuştur.
Benim 10 bin liram var.
Benim 10 bin liram var şu an.
Başkalarının 10 bin lirası umurumda değil.
Başkasının 10 bin lirası benim.
Anlamadım videoyu. Ama konu güzel. Chat, e, kendinize çok iyi bakın. Bir yayın daha sonuna gelelim.
Ya.
Diğer yayınlarda görüşmek üzere. E, geldiğiniz için, destekleriniz için hepinize çok teşekkür
Abi ya dayını açtım. Abi ya. Uf. Ya öf. Ne? Abi.